Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında Sivasspor'un konuğu Galatasaray. Galatasaray Sivasspor deplasmanında, zorlu deplasmanda Kaptan Muslera'dan takım arkadaşlarına motivasyon konuşması, maç öncesinde görüntüler ekranlarda. Galatasaray zorlu Sivasspor deplasmanında bakalım neler yapacak.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam
Ve Türkçe spiker bizimle beraber.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Please welcome everyone, our lads.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Aynen. Sivasspor taraftarları
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
ve Sivasspor'un on bir ekranlarda dört beş bir on bir dizilişiyle sahadalar. Ve Galatasaray'ın on biri Muslera, Metehan, Davinson, Berkan Kutlu, önlerinde Şalay, Gabriel Sara, Yunus Akgün, Torreira, Barış Alper, forvet hattında Mertens ve Osimhen ikilisi var. üç dört, üç beş iki, üç dört bir iki Galatasaray dizilişiyle sahada. Ve stat'tan müthiş atmosfer, müthiş görüntü. Maça Sivasspor topu başlayacak. İlk geldi ve mücadele başladı.
İşte başlıyoruz. Pas isabetsiz. Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Osimhen'e pas. Ortası önünde.
Tehlike şimdilik geçti. Bitirebilecek mi?
Ve gol! Mükemmel bir gol.
Gol! Galatasaray'ın golü.
Yunus Akgün atıyor.
Alan yok mu?
Yunus atıyor.
Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için
Galatasaray bir sıfır önde, gol Yunus Akgün.
The goal scorer for Galatasaray after seven minutes is number eleven.
uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
yedinci dakikada geldi gol. Yunus'tan geldi. Yunus Akgün biraz pas dışına harika bir vuruş.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Geçmeyi başardı. Ve şut!
Osimhen dışarıya.
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Garry Rodrigues. Koşan arkadaşına doğru çok önemli bir müdahale.
Osimhen. Olmadı. Şu kullanacak Galatasaray.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Arkadaşların dağılımı yaptı.
Ve kafa.
Bir kafa kaleci.
Kafa denedi ama olmadı. Manay. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Güzel bir orta, kafa denedi.
Ortası bir kafa direkten döndü. Yine top vuruş ve gol.
Arkası gelecek mi? Etkileyici bir gol.
Osimhen. Victor Osimhen.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
iki sıfır Victor Osimhen'in golü.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-five minutes is number forty-five, Osimhen.
Osimhen. Victor Osimhen'in golü. iki sıfır oldu maç.
Galatasaray cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Güzel sıçradı.
Mükemmel bir gol.
Durdurak bilmiyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Mertens üç sıfır. Dries Mertens.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Galatasaray after thirty minutes is number ten, Dries Mertens.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirdi.
Osimhen. Çaresiz.
Kaleci.
İleriye oynuyor. Devre arası yaklaşıyor.
Kaleci Turan.
Öndeler, yüzler gülüyor.
Şut paslaşma.
Yine ortaya doğru.
Santral geçmedi.
Ve müdahale etmeyi başardı.
Korner daha.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Yakın mesafeden kafa.
Kafa dışarıya.
Ve top dışarıda. Uğur Çiftçi. Garry Rodrigues. Charisis. Daha ileriye gönderdi.
Offside.
Offside'e yakalandı.
There will be three minutes added time.
Üç dakika uzatma verildi. Hakemin
Müthiş fırsat. Çok güzel bir gol.
paslaşmaları. Victor Osimhen.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
dört sıfır. Müthiş paslaşmalar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Ne devre ama. Bir taraf için ideal, diğer taraf içinse kabus gibi bir yarı oldu. İşin kötüsü oynanacak kırk beş dakika daha var.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde
Ve ilk yarıda
And there they are.
bir yarı izledik adeta.
Galatasaray dört sıfır üstünlüğü var
Please welcome our players,
Bu bitmek
arkadaşlar.
everyone.
bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Spor deplasmanında
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
zorlu Sivasspor'un
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
ikinci yarıya Galatasaray.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı. Torreira geri dönmek zorunda kaldı.
Galatasaray geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Uğur Çiftçi.
The attendance for this match was twenty-eight thousand nine hundred ninety-seven.
Evet.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
O korner. Köşe vuruşu kullanıyor Galatasaray.
Uzaklaştırmayı başardı. Harika bir pozisyon. Ani bir kontratak şansı. Hunguras pasını verdi. Vites yükseltiyor.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Ve müdahale geldi. Radakovic. Alaaddin Okumuş. Enfes oynadı.
Offside.
Ve yardımcı hakem offside diyor.
Substitution on the field, number fifty-five, number twenty-four, coming on the field, number seventy-seven, number eleven.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Substitution in progress.
Sanchez, Torreira, Sanchez, Berkan Kutlu ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Son beş dakikaya girdik. Önü açık. Enfes bir müdahale. Galatasaray derin bir nefes alıyor.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Two added minutes has been indicated.
Araya girdi. Güzel hamle. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Ve doksan dakika sona eriyor.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.
Galatasaray dört sıfır kazanıyor.
Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı. Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Osimhen maçın oyuncusu. Maç sonu röportajında.
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk. Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Yorumcu arkadaşıma ve size
And we come to you now with a quick request for
Evet arkadaşlar, Galatasaray
teşekkür etme vakti geldi.
support for our charity
Sivasspor
Herkese iyi akşamlar.
fund, Chance in
deplasmanında dört sıfır mağlup.
Benim teşekkür
Football.
İyi akşamlar.
etmem lazım.
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.